İstedim teslim olmayı kollarına Ama teslim oldum kara karakollarına Ben de isterdim çiçek sermeyi ama Mermi serdim bebek maalesef dönüş olmaz Anlamam ki aşktan anlarım ateş etmeyi plakasız bir araçtan Sosyete diye etiketim Her şeyi sil baştan. vazgeç bu inattan Eskiden silahtan rahatsızdım artık rahatsızdım patlamasını flaştan Herkes bir gün öldürür sevdiğini gülümsediğini Görmeden gitmem sevgilim hayattan Seviyor çıkması için kaç tane daha papatyayı yere kopartmam Aramızda dağlar Son defa dönmek mi? Bir ihtimal daha var o da ölmek mi? Ölmek mi? Aramızda Söylesene. dağlar bir ihtimal daha var Unutma prensesler serilerde ağlar Son defa dönmek mi? Bir ihtimal daha var O da ölmek mi? Söylesene. Birazcık kuruldum bu şehirde çok silah patladı ama Bir tek gözlerine vuruldum Gökyüzünde buluttum Müebbet yemiş bir mahkumun içinde umuttum Beraber uçurtma uçurttuğum kardeşlere bugün güvercinler uçurttum Sancarını sen uzun bir yolsun ama ben yorgunum kalmadı yürüyecek Halim Seni unuttum gün benim öldüğüm gün olsun aramızda dağlar Son defa dönmek mi bir ihtimal daha var O da ölmek mi aramızda dağlar bir ihtimal daha var Unutma prensesler serilerde ağlar Son defa dönmek mi bir ihtimal daha var O da ölmek mi